İzninizle. Efendim?
Ee, Ayşegül. Ya Sinan evden kaçmış yine de. Acaba sana gelmiş olabilir mi?
Evden mi kaçmış? Nasıl ya?
Bayağı işte. Yok, hiçbir yerde yok.
Yok, bana gelmiş olamaz çünkü ben evde değilim. Aramadı da.
Hadi ya. Neyse tamam, sağ ol.
Dur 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 kapatma.
Ha?
Sen neredesin?
Ne bileyim işte, yoldayım öyle gidiyorum. Nereye gidiyorum onu da bilmiyorum ki. Gidiyorum öyle işte.
Gelip beni alsana, birlikte bakalım.
Sen neredesin ki?
Ataşehir'de bir davetteyim.
Ee, ya acaba şey, durumu biliyorsun şimdi, seni hiç karıştırmasak daha iyi değil mi?
Ya takip etmeyi de bıraktıklarına göre bir şey olmaz. Gel beraber arayalım Sinan'ı işte.
İyi tamam, geliyorum tamam.
Tamam, görüşürüz.
Umarım bir sıkıntı yoktur.
Çok önemli bir işim çıktı. Özür dilerim, benim acilen gitmem gerekiyor.
Yapmayın.
Evet. Kusura bakmayın.
Pekala.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Ayşegül abla gidiyor musun?
Evet canım, gitmem gerekiyor. Özür dilerim.
Daha sonra görüşürüz.
Görüşürüz tabii ki. İyi günler.
Of. Tamam İmran Hanım, sağ olun. Ya senin yine gözün açık olsun da gelir melir şimdi haber verirsiniz bana, tamam. Şey, e, albayıma baktınız mı? Yok, orada da. Tamam İmran Hanım, sağ olun.
Nereye gider anlamıyorum ki.
Ya nereden bileyim ben, bilmiyorum işte ya. Çocuk hep böyle yapıyor ya. Sen neredeydin?
Ha dedim ya, bir davetteydim. Seda diye bir aslan var, onun babasının bir daveti miymiş neymiş. Önemli değil, biz Sinan'ı nereden bulacağız sen onu söyle.
Bilmiyorum ki işte. Bakacağız.
Efendim?
Alo. A- Ayşegül Hanım. Ben Ünsal. Sinan'ın dedesi.
Ünsal Bey. Siz benim telefon numaramı nereden buldunuz?
Sinan telefonunu evde unutmuş. Poyraz'ı aradım açmadı. Ee, endişelendim. Ee, sizin yanınızda mı acaba?
Evet, beraberiz.
Aa, çok iyi, çok sevindim. Ee, var mı bir gelişme?
Henüz bir şey yok.
İyi. Poyraz'ı bir alabilir miyim?
Tamam.
Ne alaka?
Ne oldu?
Bak Poyraz, aklıma bir şey geldi. Ee, bu Florya'da bir akvaryum var, ne varmış? Okul gezi düzenlemiş. Ondan sonra e, Sinan gitmek istedi. İzin vermedim, küstü bana. Acaba diyorum oraya mı gitti?
Ya niye izin vermiyorsun ki çocuğa? Bıraksaydın gitseydi.
Ya canım biraz daha fazla vakit geçirmek istedik. Aa.
Ya var ya vallahi hayret bir şeysin ha. Tamam neyse gidip bakıyorum ben şimdi oraya.
İyi, bak bakalım. Belki de oradadır ha?
Tamam. Vallahi hepsi manyak bunların ya.
Neymiş?
Akvaryuma gideceklermiş, izin vermemiş. Tabii ki kaçar. Kesin oradadır.
Bak çok güzel. Arkadaki de çok güzel. Köpek balığı. Evet, çok korkunç. Pelin, çok korkuyorsan elimi tut. Niye tutuyorum ya senin elini? E, çok korktum dedin. Sinemada değiliz bir kere, akvaryumdayız. Hem o kadar da korkmadım. Hı.
Bu ne biçim kız oğlum? Havalara bak şuna.
Oğlum ne yapacağız? Bu kız benden hoşlanmıyor. Ben o kadar yakışıklı değilim galiba ya.
Saçmalama oğlum. Kıvanç Tatlıtuğ gibi tip var lan sende. Kız milleti bu naza çekiyor kendini işte. Ama biz aynen devam.
Ay şuna bak, ne tatlı.
Evet, çok tatlı.
O zaman elini tutayım mı?
O niye ya?
Ee, çok sevimli dedim.
Hasta mısın ya sen? Düş yakamdan.
Oğlum, oğlum neredesin sen ya?
Ya baba alt tarafı bir gün görüşmedik ya. Kemiklerimi kıracaksın sanki.
Kırsa yeridir. Sen niye evden kaçıp buraya geliyorsun ha?
Ne kaçması Ayşegül abla ya?
Oğlum deden aradı. Sinan yok dedi. Aklım çıkıyordu benim, anlamıyor musun? Sen niye böyle şeyler yapıyorsun ya? Akvaryuma mı gelmek istiyorsun? Niye söylemiyorsun bana? Ben getiririm seni ya.
Ya baba ben evden kaçmadım ki. Hatta dedem yolcu etti beni.
Emin misin?
Evet eminim. Hatta seni arayacaktım. Ama telefonun şarjı bitmiş.
Emin misin bak?
Eminim.
Ünsal Bey,
Hoş geldiniz Bahri Bey, nasılsınız?
beni niye buraya çağırdığınızı öğrenirsem daha iyi olacağım.
Şu damadım hakkında konuşacaktım.
Hala uğraşıyor musun çocukla?
Rahat dursa uğraşmayacağım da rahat durmuyor serseri.
Ne istiyorsun? Ha? Torun meselesi mi?
Yok, bu seferki benimle ilgili değil. Sizinle alakalı.
Neymiş benimle alakası?
Kızınız.
Yok, açmıyor telefonu.
Poyraz, bu adam gene bir şeylerin peşinde galiba.
Dur bakalım ya. Anlarız neyin peşinde olduğunu.
Allah Allah. Ne yapmaya çalışıyor acaba?
Var bunun elbet bir planı. Çıkar kokusu yakında ortaya.
Bu Poyraz var ya, tıpkı canlı bomba gibi. Onu bir yere koyarsın, bir süre sonra patlar. Geride sadece enkaz kalır. Kapanmayan yaralar kalır.
Lafı fazla dolandırdın Ünsal.
Bu adam benim hayatımı mahvetti, kızımın hayatını mahvetti. Şimdi sıra sende Bahri Umman. Çok merak ediyorsan beklersin ve görürsün. Hadi bana müsaade.
Buranın çıkışı neredeydi ya?
Bu taraftaydı galiba.
Of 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 bak ne var burada. Ne var burada? Bak saklanmış görüyor musun? Kuma girmiş.
Aa, ne bunlar?
Bu mavi kanlı atnalı yengeci.
Aa.
Ya.
Ne?
Mavi kanlı atnalı yengeci.
Ha. Yazıyormuş evet.
He, üstünde yazıyor. Pek de yengece benzemiyor ama.
Kuyruğu da var.